Hey hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte, evet bu bir cupcake. Ee, evet bu bir cupcake derli. Ve bugün maç oynayacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet, o, şurada oyuncu aranıyor yazıyor. Geri. Şu kişinin adı Brawler. Maça başladık. Ay ay Brawler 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 Brawler. Hay hay git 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 git. Brawler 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 Brawler. Nasıl öldü lan o? Tamam. Bakın şimdi. Çok kötü. <gasps> Brawler Brawler Brawler. Lır lır lır. Ama biz yirmi sekiziz. otuz iki, otuz üç, otuz üç. Ha, ha, Brawler, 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 rıl, rıl. Rıl. iki, bir başladı. Hayır, evet, evet. O, e, evet, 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 evet. Evet. Tık, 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 gol. Ah, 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 ah. Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor? Ne, ne oluyor lan? Oha. Oha biz doksan altı, doksan dokuz. E bir yüz olduk. Evet arkadaşlar, artık yirmi beşinci rütbeyiz. Evet, yirmi beşinci rütbeyiz. Şurada Nice Slot ve Kral yazıyor. yüz. Hesaplaşma galiba botlar geldi. Aslında karşı takımdaki şu Dynamite'da Şöhret var, acaba ne botu diyor diyor di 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 diyorum ki. Hayır, hayır. Ne oluyor lan? Lan? Ne oluyor lan? Ay ben savaşmakta iyiyim. Bazı şekilde topu sen al. Del del. Baz. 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 Anam. Ay of. Hayır Edgar. Brock. Ben öldüm. Oha Frank ne yapıyorsun? Korkusuz Frank. Olamaz tabii. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bazı şıkkı kaç. Öldü. E, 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 o, e, e, ultiyi nereye atıyorum ben? Hayır. Tamam herkes aldık. Kaç ba baz baz. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Neyse biz altmış dokuzuz. Onlar kırk altı, kırk yedi olamaz. Ya onlar altmış yedi. Ay, hayır, hayır, hayır. Aa, kaybettik. Arkadaşlar üç dakikalık bir videoydu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.